Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosuyla sizlerle birlikteyim. Tabi sizler bu videoyu izlemeden önce sizlere de bir uygulamadan bahsedeceğim. Senpai uygulamasından birçoğunuz biliyorsunuzdur. Benim kanalımı izliyorsanız zaten duymuşsunuzdur. Bilmeyenler varsa diye bu uygulamadan bahsedeceğim. Uygulama arkadaşlar yapay zeka destekli bir LoL yardımcı programı. Uygulama ne işinize yarıyor? Profilinize girip kendi statlarınızı, kendi değerlerinizi, kendi istatistiklerinizi takip edebiliyorsunuz. Maç öncesi, maç içerisinde ve maç sonunda analiz yapabiliyorsunuz. Hem kendinize hem rakip takımı. Bu sayede kendinizi geliştirebilme fırsatı buluyorsunuz. Öte yandan metayı takip edebiliyorsunuz. Kendinize duo bulabiliyorsunuz ve uygulama üzerinden ücretsiz bir şekilde yarışmalara katılabiliyorsunuz. Uygulamaya dediğim gibi ücretsiz bir şekilde hani katılabiliyorsunuz. Uygulamayı indirmek de ücretsiz. Herhangi bir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Ücret ödeyebileceğiniz, ücret ödemek isteyebileceğiniz ve ücret ödediğinizde kazanabileceğiniz tabii ki ilave etkileri var. Mesela ben şu an bir Plus üyesiyim. Sihirdar'ımı bağlamadım. Siz de bağlamak zorunda değilsiniz. Bir oturum açmak zorunda değilsiniz. Öncelikli olarak onu söyleyeyim. Ama uygulamanın her şeyinden faydalanabilmek adına uygulama için bir üyelik almanız tabii ki çok çok daha iyi olacaktır. Yani üyelik ücretsiz, tekrar söyleyeyim. Ben bir Plus üyesi oldum. 10 lira karşılığında, aylık 10 lira karşılığında. Bu üyelik sayesinde farklı yarışmalar var. <laughs> Bu yarışmalara katılıp bu yarışmalardan farklı farklı şeyler elde edebiliyorum. Mesela en basitinden şöyle bir hesabımı bağlayayım. Buradaki yarışmaya katılabilmek adına mesela yarışmalara geldim. Bakın burada bir Vadinin Gurmesi diye bir yarışma var. Hemen tıklıyorum. Diyor ki League of Legends arasında gücünü göster, hediyeyi kap. Türkiye'nin en büyük online yemek marketi ürünlerine sipariş verildi. Bla bla bla. Bu yarışmaya katılmak için şuradan mesela katıla bastığım anda arkadaşlar hesabımı bağlıyor. Bir davet kodu veriyor. Bunu istemcinize yapıştırdığınızda siz de buna katılabiliyorsunuz. Bu kod sürekli olarak değişiyor. Merak etmeyin, siz de sabit bir şekilde bu kodda kalmıyorsunuz. Bunun gibi yarışmalara katılıp farklı farklı şeyler elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece katıl butonuna basıp bulunmanız yeterli. Başka herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Buradan katılan kişilerin durumlarını görebiliyorsunuz. Ne kadar altın kastıklarını falan filan gösteriyor. Sanıyorum etkinlik olarak altın kazanmamız gerekiyor oyun boyunca. Daha etkinlik de başlamamış. 5 günü var. 5 gün sonrasında bu etkinlik, bu yarışma başlayacak mesela. Siz de gelip bu yarışmaya katılabiliyorsunuz. Burada şartları falan da yazıyor. Önceki yarışmalar burada. Önceki yarışmalar geçti. Tabii sizler de dediğim gibi bunlara katılabiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde yine bunlara katılabiliyorsunuz. Fakat Plus üyesi olduğunuzda bunların ücretlileri de çıkacak. Yani Plus üyelerinin özelleri çıkacak. Onlara katılıp daha farklı ödüller, daha özel ödüller de kazanma fırsatınız oluyor. Duo kısmına gelip buradan kendinize bir duo bulabilirsiniz. Onunla birlikte oyuna girebiliyorsunuz. Discord'u bulunuyor mu? Mikrofonu bulunuyor mu? Hangi sunucuda, ligine, kümesine, hangi koridorda oynuyor, hangi karakterleri oynuyor gibi gibi şeyleri takip edebilirsiniz. Şampiyon sekmesinden istediğiniz karakterin kazanma oranını, seçilme oranını görebiliyorsunuz. Tıklayıp o karakterin yetenek setini videolu olarak izleyebiliyorsunuz. Bu bana yetmedi diyorsanız sağ taraftan Karakterin temel kombolarını okuyup öğrenebiliyorsunuz. Hızlı ipuçlarını öğrenip karakter hakkında daha da ilgili bilgiler edinebiliyorsunuz. Build, rune, farklı rünler, farklı build'ler, farklı koridordaki kazanma ve kaybetme oranları, farklı koridordaki build'leri, rünleri. Öte yandan karakterin counter'larını görebiliyorsunuz. Kimlere karşı güçlü, kimlere karşı güçsüz, kimlere karşı tercih etmeliyim. Veya burada ismi yazmıyorsa sağ tarafta şampiyon kısmına tıklayıp karşılaştır deyip o şampiyona karşı nasıl oynamanız gerektiğini öğrenebiliyorsunuz. Tier listesine girip metadaki en güçlü pickleri, en güçsüz pickleri, metanın durumunu genel olarak kontrol edebiliyorsunuz ki bu en güzel özelliklerinden, benim en çok kullandığım özelliklerinden biri. Pregame ve oyun sonrası kısımlarıyla da pregame kısmından maçınızı başlamadan rünlerinizi, build'inizi ayarlayabiliyorsunuz ki onu da göreceksiniz zaten nasıl olduğunu. Otomatik olarak aktar dedikten sonra rünler, build'ler oyununuza aktarılmış oluyor. Herhangi bir zorluğu olmadan. Oyun sonrası kısmında her maçta yaptığımız gibi maçımızın analizini yapıyor. İşte neyi doğru yapmışız, neyi yanlış yapmışız, neleri değiştirebiliriz, ne konuda kendimizi geliştirebiliriz gibi şeyleri de bu kısımdan takip edebiliyoruz dostlarım. Genel olarak bu işe yarayan bir uygulama. Şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle oyuna yeni başladıysanız çok işinize yarayacaktır. Yeni başlamadıysanız ve benim gibi uzun süredir oyunu oynuyorsanız da bu tarz etkinliklerin ve yarışmaların olması da sizlerin çok işine yarayacaktır. Çünkü zaten tecrübelisiniz. Tecrübeli olduğunuz için bir de niye ödül kazanmıyorsunuz? Bu fırsatlardan faydalanabiliyorsunuz dostlarım. Dediğim gibi uygulama ücretsiz, indirmesi ücretsiz, kullanması ücretsiz. Burada benim kullandığım her şeyi siz de kullanabiliyorsunuz. Ben sadece Plus üyesi oldum. Plus üyelerinin avantajı vardı. İlk 1000 kişiye uygulama hakkında geri dönüş, yani uygulamanın doğruları, yanlışları, şu öyle olsa bu böyle olsa gibi şeyleri değerlendirebilmek adına <coughs> çok çok faydalı oluyordu. O yüzden bunları siz de kullanabiliyorsunuz ama ben de dediğim gibi Senpai Plus üyesi olup bu tarz farklı şeyleri değerlendirmek, görmek istedim arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. Şimdi sizleri ufaktan oyuna doğru yolcu ediyorum. Görüşmek üzere.
Evet sevgili dostlarım, şampiyon seçim ekranı ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Bard için burada hem en yüksek hem de en yaygın kazandıran rünler ikisinde de muhafızmış. Muhafız dışında herhangi bir şey tercih edilmemiş. Hatta profesyonel oyuncular da genellikle onunla oynamışlar. Bir tane burada elektrik ver var. Ben zamanında elektrik ver build'ini çok severdim. Çok rahat rakibinizi burstleyebilirdiniz. Ama özellikle karşıda anlık hasarı yüksek olan karakterler varsa mutlaka mutlaka muhafıza girmeniz gerekiyor. Çünkü takım arkadaşınızla birlikte takılıyorsunuz genel itibariyle. Şimdi rakibin de pickini görmek istiyorum ki eğer suikastçısı bol olan bir takım olacak olursa veya anlık hasarı yüksek olan bir takım olacak olursa muhafızla birlikte oynayalım ki rahat bir şekilde nişancımızı veya işte takım arkadaşımızı ayakta tutabilelim diye. O yüzden onu görmek istiyorum. Yanımıza bir Zyra tercihinde bulunuldu. Birazcık Zyra problem olabiliyor Bard'a karşı ama dikkatli bir şekilde oynarsak biz onu çok rahat cezalandırabiliyoruz. Hala çok böyle anlık hasara sahip değiller. Bir Z pickleri var. Z pick'i içinde yine muhafız işimizi görecektir.
Biz muhafızda kalsak daha tatlı olacak. Şuradan arkadaşlar tümünü aktar seçeneğine tıkladığımda rünler ve build'ler otomatik olarak oyunuma aktarılıyor. Yani herhangi bir şey yapmama gerek kalmıyor. Uygulama otomatik olarak bunu bana sunduğu için de zorlanmamış oluyorum. Sizler de aynısını yapabilirsiniz ki artık uygulama sınırsız olduğu için, günlük sınırı ortadan kalktığı için rahat bir şekilde istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Uygulamadan rahat bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Viego falan da tercih ettiler. Nişancıları yok adamların. Garip bir kombi yaptılar. Viego Zyra mı oynayacaklar botta? Anlayamadım ama dediğim gibi muhafızımızın bulunması güzel. Muhafızla birlikte nişancımızı ayakta tutabileceğiz. Yanımıza da zaten Jinx pick'i geldi. Bakalım gameplay kısmında bunu daha net bir şekilde değerlendirmiş oluruz dostlarım. Yine bakın karşıdaki picklere göre sen diyor işte bu şekilde de bir ayarlama yapabilirsin. İşte cooldown rünüyle birlikte falan girebilirsin diyor. Ben burada standartla kalmak istiyorum. Bilginiz olsun. Ufaktan da sizleri gameplay kısmına doğru yolcu ediyorum. Gameplay kısmında görüşmek üzere. Hemen buradan eşya setlerinden arkadaşlar büyü hırsızının marifeti başlangıcımızı yapıyoruz. Çift can iksirimizi alıyoruz. Yallah koridora ilerliyoruz. Micinler birazcık ters köşelerde çıktı ama onları sırasıyla bir toplayalım. Şimdi gördüğünüz gibi uygulama sayesinde sağ tarafta bir panel açılmış oldu. Tab'a basarak panelin yerini değiştirebiliyorsunuz veya buradan liginizi değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz ligi seçebiliyorsunuz. Bu sağ taraftaki panelde dakikaya göre altınımız, katkı payımız ve dakikaya göre görüş skorlarımız yazmakta. Buradan kendinizi takip edebilirsiniz. Destek rolünde oynuyorsanız burada dakikaya göre minyonunuz yazmıyor. Çünkü uygulama sizin minyon kesmenizi istemiyor zaten. Olayımız buna dayanıyor. Akali keşke bu site'de olsaydı. Bedavadan o güçlendirmeyi vermek istemeyiz yani. Rahat bir şekilde ellerini kollarını sallayarak almasınlar onu. <clears throat> Kayn salacak galiba onu. Buradan başlama kararı alacak ya da kuşlarından başlama kararı alacak, bilmiyorum. Sorun yok. O Lee Sin dönmüş. Okey. Salmışlar şeyi. Bizim güçlendirmeyi. Ben de şuradaki micinimi alayım. Dediğim gibi uygulama artık sınırsız olduğu için doya doya kullanabiliyorsunuz. Benim sizlere tavsiyem böyle bir imkanınız varken bu uygulamayı kullanın. Rahat bir şekilde dediğim gibi kendinizi takip etme imkanı bulun. Zaten Türkçe'de bir uygulama olduğu için.
Mutluluk silahımı ateşlemeden önce
Güzel, bak takası kafa kafaya getirmiş olduk. Bizim için harika bir senaryo. Leona evet hantal karakterlere karşı güçlü. Ama bizim de kitle kontrolümüz var. Bu da şey gibi oldu. <laughs> Bizim de Allah'ımız var gibi oldu. <laughs> Kalista bir de can barını çok güzel doldurdu ya. O birazcık canımı sıkıyor. W'muz geldikten sonra hemen şöyle koridorun arka taraflarına nişancımın rahat bir şekilde yaşayabileceği bir açıya bırakacağım. O E'yi çektirtmeseydik iyiydi. Böyle Kalista bu seviyede çok fazla hasar bıraktı. Kılıçla başladığı için. Çok daha kırılgan ama işte kendisini arkaya güzel saklıyor. Şöyle bir tane W'mu bıraktım. Şimdi değil, şimdi değil.
Adama bir de bunu anlatıyorum ya. Gitti aldı hemen laps diye canı. Sohbetimizi de şuraya çekelim. Sohbetin orada sürekli durması hoşuma gitmiyor. Bizim sunucuda çok fazla laf dalaşına giriyorlar. O da tatsızlık yaratıyor.
Gerçek güzellik neymiş anlayacaksın.
Leona kuleden hasar yemişken üzerine devam etsek skor alabilirdik. Şifaları da yok. Leona'nın sıçrasını alırdık o pozisyonda. Çok çok tatlı olurdu. Bir tane Jhin'in açısına bırakıyorum. Yine kaçış yolu sunması adına. Çünkü hareket hızı veriyor onu aldığında takım arkadaşınıza veya kendinize.
Hareketin besin kaynağıyım.
Çok güzel, bu kadar. Bak, sıçra ile birlikte engage'imizi yaptık. Leona'ları dediğim gibi çok hatalı oynuyordu.
Sanatın sayesinde hafızalarını kazanacaksın.
Kalista çok hareketli bir karakter olduğu için ona Q denemek kumar oluyor. Her zaman tutmuyor. Bir de dip dibe yürümeleri lazım. Dip dibe yürümediklerinde yine sonuç çıkartamıyorsunuz.
Bana ilham veriyorsun.
Aa, ölmedi mi adam? Tamam, çok iyisin Kayn. Aslansın Kayn. Canımsın.
2, 3, 4, son 2.
Şuradaki Jhin'i de alayım ben serisinden. Daha Kayn'e yardım da edelim. Şimdi Kayn'i bekliyorum. Orta koridoru denemek için. Çok güzel çocuklar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Adamın her şeyini de aldık. Bot lane'de Jhin de ölmedi. O da resetlenmeye gitti. Şimdi bizim için de reset vakti. Harika ya. Dediğim gibi Bard oynadığınızda arkadaşlar haritada mutlaka hareket etmeniz lazım. Koridorda kalmamanız gerekiyor. Dolaşmanız gerekiyor. Bir de hızlısından çizmemizi tamamlarsak çok tatlı olacak. İlk işim çizmeyi tamamlamak oldu ki harita rotasyonu yapalım. Ha, kırılganız eyvallah ama şu an 55 zırhım var. Çift zırh rünüyle birlikte girdik. Bu uygulama yine bana otomatik olarak dedi ki karşıda bu kadar AD pick var. İstiyorsan sana dedi çift zırh verelim. Bununla gir. Tamam dedim, hemen yapıştırdım çift zırhı. Bu sayede en azından erken oyundaki kırılganlığımızı atlatmış olacağız.
Herkes
Bak burada iki tane de can duruyor. Yine bir tane daha arkaya bırakalım. Koridoru ileri ittikçe bu canları da ufak ufak ileri çekmeye başlayacağım. Çünkü hızlı bir şekilde baskın yediğimizde baskından hızlıca uzaklaşmamızı sağlayacaktır. Totemim yok. Tek dezavantaj bu maalesef. Bir de Kalista can çalmasını almış. Hiç poklayamayacağız adamı. Ah kaçtı. Oo.
Jhin'i bir tık orada yalnız bıraktık ama kaçarsa aşırı tatlı olur. Kaçtı, vallahi kaçtı, helal olsun. Okey, Kayn de bu sayede yakınmış. Leona'yı kışkırtalım. Rahat rahat pokladım. Ardından buradan uzaklaşabilirim. Buralarda görüşler yok. Şurayı da bir kontrol edelim. Müthiş. Okey, başlayalım Ejder'e. Hiç sorun yok. Yine arkaya bir tane W'mu bıraktım. Ejder pitinin arkasına bu çıkışımızı kolaylaştırsın diye. Şey gibi düşünebilirsiniz. Yampiri yengeç gibi düşünebilirsiniz. Şuraya birazcık yaklaşayım. Haydi bakalım, geri dönelim koridorumuza. Jhin Farm olarak okey durumda. Üzerine de bir skor aldığı için onun da bize çok güzel bir artısı oldu. Totem bırakırlarsa kırdığımız yerde de yeni bir totem çıkartıyoruz. Bu da daha tatlı. Tek sıkıntı arkadaşlar, dediğim gibi çok hareketli bir ikili olduğu için, yani çok hareketli bir nişancıları olduğu için burada yetenek tutturabilme olayım çok zorlaşıyor. Keşke hani bir şeyler elde edebilseydik. Kayn'i burada eli boş yollamak istemezdim. Bir de yaptığımız build birazcık daha tanky bir build olduğu için normale göre. Bu da tabii erken oyun gücünü kırıyor Bard'ın.
Bu kompozisyona minik bir ölüm gerekiyor.
Okey. Okey, maksimum poke. Güzel, bence hiç sorun değil.
Lee Sin bu sayede gelmezse bu adamlar burayı savunamayacaklar. Bizim de deneme imkanımız olur. Ah, bizim adamı çıkartamadım. Kai'Sa da geldi o sayede, hiç çıkartamadık. Kötü oldu be. Çok güzel pozisyon olabilirdi. Ultimi orada erkenden çıkartamadım. Tam adamın sırtına atmak istedim ki Lee Sin orada slow'u da yiyince kaçamasın pozisyondan diye. Ik, minyonlar. Ah, minyonları öldüm. Sağlık olsun. Okey. Burada en azından Kai'Sa skorunu çıkarttık. Bizim takım için güzel bir haber bu. Burada bekleme süresinde azalma kısmını alıyorum. Ardından elimin altına bir zırh alıyorum. Karşısı çok AD. Ardından bir kahin merceği. Böyle devam. Kai'Sa da burada minyon dalgasını kaybetti. Aslına bakacak olursanız bu hamle bizim için worth. Kayle'ımız 2-0 başlangıç yaptı. Ah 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 Kyle. Ent. Yapacak bir şey yok. Arkadaki micinleri toplayalım. Micin deyip duruyorum ya. Tınıları toplayalım. <laughs> Doğru adı tını. Bunları her topladığınızda da biliyorsunuz hareket hızı kazanıyorsunuz. Bizim Akali de 3-1'miş bu arada. Şimdi shutdown verdi. Kalista için bunlar zarar oluyor. Hiçbir skor alamadığı gibi. Adam bir de üzerine farm kaybediyor bot lane'de sürekli savaşla. Lee Sin gelirse diye bu sayede totemimizi bıraktık. Şuraya da bir totem bırakalım.
Hareketin esin kaynağıyım.
Arkamıza bir W bırakalım. Ne olur ne olmaz W'muz. Gerçi bu çok ileride bir ne olur ne olmaz W'su. <laughs> Birazcık daha geriye bırakacağız. Şu hatta bırakalım. Kalista'nın ultisi yoktu. Şuraya bir tane daha can bıraktık. Bakın katkı payımız şu an %50. Dakikaya göre görüşümüz oldukça yüksek. Temel sebebi de işte bu totem kırınca yerine çıkan totemler. Oraya gitmesek daha sağlıklı olacak sanki.
Bana ilham veriyorsun.
Çok güzel. Helalsin be Kayn. Ah. Lee Sin de geldi bu sayede, kötü oldu. Leon'un bu arada siperleri yok. Öte yandan rakibimizin de siperleri yok. Bu açıdan okeyiz ama dediğim gibi bu pozisyonda 3 tane birden skor verilmesi hoş olmadı. 3'e 2 bir takas yapmış olduk. Şuradan büyü direnci kısmını da alayım. 650 gold yaptığımızda burada ordu kalkanı da elimin altına gelecek. Biliyorum can barım çok fazla değil ama ilerleyen dakikalarda zaten ölü adamın zırhını falan aldıktan sonra veya yine devamında işte bizi tanklaştıracak diğer eşyaları aldığımızda can barımız da artacak. 2.5K'lık 2.600'lük bir can barını görebileceğimizi düşünüyorum. Geliyoruz buraya doğru. Ultimin de 15 saniyesi var ya. Birazcık Kayn'le birlikte takılmamda sakınca yok. Orada gitseydim ve Leona bana dönseydi neler olurdu bilemiyorum. Neyse, şu an adamların haritadaki bütün kaynaklarına el koymuş durumdayız.
Son perdeye hazırlan.
Daha da fazla tanklayamazdım orayı. Kayn'i de çıkartmayı başardık. Lee Sin zaten bize uzak bir site'da. Kalista'nın sıçrası yok. Biraz önceki pozisyonda atmamış Kalista sıçrasını. Ben attı zannediyordum. Çok güzel ve arkamızdan gelen bir Lee Sin var. Unutmayalım.
Son 2, 3, 4.
Ah be, sıçra attı Kalista diyorum, Kai'Sa. Kayle ultisi çok güzel geldi. Burayı bizimkiler winleyecektir. Tertemiz işte bu takım. İşte bu. Solerimizi bitirmeyi başardık. Peşine ölü adamla devam edeceğiz. Ama Kalista'nın ağır yara etkisi çok fazla. Lee Sin var, Illaoi var. Bu karakterler can barını çok rahat doldurabiliyorlar. Bu yüzden bunu bir yerde kısmak istiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde bilinmezlik küresine gitmem gerekiyor. Hatta beklesek mi ki Golden'ı? Yok, beklemeyelim, zaman kaybetmeyelim. İlerleyelim hemen. Çok işlevsel bir karakter Bard ama şu an maalesef metada böyle çok ilgi çekmiyor. Çok fazla yerini doldurabileceğiniz karakter olduğu için birazcık üvey evlat gibi kaldı. <laughs> O da biraz üzüyor. Şuralara bir bakalım. Mijinlerimizi alalım. Mijin deyip duruyorum hala ya. Tınılarımızı. Mijinleri yok değil mi? Okey. Aha.
Sanatım sayesinde hafızaları kazanacaksın.
Çok güzel. Çok çok iyi. Tertemiz, tertemiz, tertemiz arkadaşlar. Bak, görüş konusunda şu an oldukça üstünüz. Temel sebebi dediğim gibi girdiğimiz ründen kaynaklı. Totem kırdıkça yerine çıkan ründen kaynaklı. Orta koridora yürümem gerekiyormuş. Aa, geçemedim. O kliği atamadık da Allah'tan <laughs> Soler'i menzilime girdi Kayn sağ olsun. Benim hatam yüzünden adam orada ölebilirdi yani. Altınım düşük koridorda çok durmadığım için. Ama sorunumuz yok. Diğer iki şey şu an oldukça pozitif. %71 skor katkısıyla oynuyoruz. Belki bu oyunun MVP'si olabiliriz. Bu skor katkısından dolayı. Kulelerin yıkılmasına katkı da sağlayalım ki yine burada prestij puanı olsun elimizin altında. Yani prestij puanı terimsel bir laftı bu arada. Hani şey diye düşünmeyin ya, kuleye yardım edince ben puan kazanıyorum falan diye düşünüyorum. Öyle bir şey yok. Ayıp oluyor İllo'cum.
Çok güzel. Çok çok daha güzel. Rakip takım da sur verdi. Tertemiz arkadaşlar. %76 skor katkısıyla bitirmeyi başardık. Şimdi de ufaktan maç sonu analizine gidelim. Maç sonu analizinde görüşmek üzere. Yeniden sizlerle birlikteyiz dostlarım. Gördüğünüz gibi maç sonu analizine geldik. Burada hasar kralı 11.1K ile Jhin olmuş. Öte yandan altın konusunda da Jhin'imiz üstün. Minyon ve KDA konusunda da K'yı kapatmış. MVP olabilirim diye düşünüyordum. En azından KDA ve altın konusunda bunları kapatabiliriz diye düşünüyordum. Ama sağlık olsun. Dert değil. Biz yapmamız gerekeni en iyi şekilde yaptık. İyi ve kötü yanlarımıza bakmadan önce şöyle kötü yanımıza bakalım. Arka arkaya dakika 10 ve dakika 15 sularında 3 defa ölmüşüz maalesef. Hiç hatırlamıyorum o dakikaları, ne gibi bir hata yaptığımı, nasıl öldüğümü ama maalesef hatalar yapılıyor. Ama bunlara dikkat etmeye çalışırız. Peş peşe ölmemeye çalışırız. Güçlü yanlarımıza bakacak olursak beklentileri aşmışız. Hedef görüş skorumuz 28'miş. Biz 34 görüş skoruna ulaşmışız. Gayet güzel. Keza erken oyun bazında biliyorsunuz rakip de çok fazla totem atmıyordu ama attıklarını kırıyorduk. Kırdığımız yerde yeni totem çıkartıyorduk. O sayede bayağı bir görüş skoru kazanıyorduk. Öte yandan en fazla skor katkısı bizdeymiş. %76'lık skor katkımız var biliyorsunuz. Haritanın her tarafında dolaştık. Biz koridora gitmedik. Öte yandan koridorumuz dakika 12 öncesinde kazanmışız. En yüksek minyon ve en yüksek tecrübe avantajı olarak yine erken oyunda da rakibimize karşı altına daha üstünmüşüz ve 18 asist 6.33 KDA ile gayet iyi bir şekilde tamamlamışız. Ben dediğim gibi 3 defa orada peş peşe ölmeseydim sanıyorum KDA'm çok çok daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Gayet keyifli bir oyundu. Burada zaten uygulama bize taktikleri söylüyor. Rakip de bu arada 4 Premier League varmış. 4 pire olarak oyuna girmişler. Ona rağmen yenmeyi başarmışız. Bu onların ilk eliymiş, ısınma elleriymiş. Öte yandan son 3 oyunlarını kazanmalarına rağmen onları yenmeyi başardınız diyor. Kalista için bunu söylüyor. Bu da gayet güzel bir haber dostlarım. Benim genel olarak söyleyeceklerim bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.